Herkese selam arkadaşlar, lan ne yapıyorsunuz lan? Lan oğlum parçaladınız lan beni. Lan oğlum parçaladınız lan. Anam öldük ya lan. Oğlum hiçbir şeyimiz kalmadı lan burada. Herkese selam arkadaşlar. Hoş geldiniz Hayati Dayınızın kanalına. Hayati Dayınız ne yaptı? Cömbür cemaati herkesi topladı. Girdi oynar lan oğlum, akıllı olun lan. Vallahi öldürürüm hepinizi. Vallahi bak keserim sizi ha lan oğlum. Olmuyor böyle bak. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Bugün değişik bir oyundayız şu an. Bir tane takipçimin yaptığı bir oyundayım. Şu an kavga çıktı, arbede çıktı burada. Herkes birbirini kesiyor, parçalıyor, öldürüyor. Önüne gelen birbirini kesiyor. Burada ben de varım <laughs> gördüğünüz gibi. Benden şeyler nedir onlar? Benim parçalarım var. Lan bunu kesin, beni kesmeyin, onu kesin, bana vurmayın lan. Arkadaşlar Allah Allah. Bir durun video çekek ya, Allah Allah. Kaçamıyorum ya. Hop hop hop. Kaç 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 oğlum hayat. Kaç lan kaç lan kaç. Heh. Bunlar beni öldürecek ya. Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Manyak mısınız oğlum? Daha şeye giremedik, videoya giremedik. Kanalımıza <laughs> abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ha geldi bir tane lan oğlum, keserim seni vallahi keserim ha. Oo, ortalık birbirine karıştı vallahi gitti. Herkes birbirine, kim kime dumduma. Paramparça olanlar, etler, kafalar, bacaklar, her şey burada. Aha ben de gittim ya lan. Oğlum ben lan vurmayın lan o adama. Yazık lan oğlum, vurmayın, benim ikizim lan o, vurmayın lan o adama. <laughs> Ben sanırım adamı parçaladılar arkadaş ya. Vallahi hop hop hop, kodlar release'miş arkadaş, release release. Ne yapacağız şimdi bu şuraya release, redeem diyelim. Invalid kod nereye yazıyor? R A release release release. Invalid kod. R A. Oğlum yanlış mı yazıyorum lan? Invalid kod diyor. Arkadaş yazmıyorum, kod mod yazmıyorum. Tamam bir dakika. Gitsin şuradan kod, bir dakika. Şu kodu şuradan gitsin. Evet. Arkadaşlar evet, eğlenceli bir video oldu ya. Bu kadar kalabalık geleceğinizi <laughs> fark etmedim. Hop hop hop. Gel lan buraya gel, güçlerimizi birleştirelim. Gel buraya gel. Arka sırt sırta verelim. Kimse bizi yenemesin. Lan Allah kestiler yine lan. Kafam paramparça oldu lan. Sen nasıl dönerek vuruyorsun? Ben niye vuramıyorum lan? Valla değişik hareketler yapıyor lan. Oğlum ben niye yapamıyorum? Bir dakika. Hop hop hop. Ben niye yapamıyorum öyle değişik hareketler ya? Gelin lan bunları salarım üstüne ha. Gel lan. Oğlum buna git lan. Lan onu vur lan. Onu onu. Lan beni değil onu lan. Heh. Gel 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 gel. Kemir gel. O yok ben değil, ben değil. O ha. Onu dövün. Onu dövün lan. Başınıza adam saydım be. Saldım. Allah Allah, yapıştır oğlum, yapıştır oğlum Hayati. Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan paramparça oldu etraf. Ben niye hareket yapamıyorum arkadaş ya? Benim ikizim nerede ya? Allah Allah Allah. Heh, durdum.
Sakin olun. Bir dakika. Sakin olun. Kimse birbirini öldürmesin. Hepimiz kardeştik hani. Lan vurmayın lan. <laughs> Evet arkadaşlar. Böyle bir oyun bu da, tanıtacaktım oyunu ama oyunu bir türlü tanıtamadık. Requirements falan filan, VIP pasımız yok, giremiyoruz. Buy my falan filan, şu an VIP'i alamıyorum. Hop. Lan oğlum durun lan. Lan o ne, gene gittik lan. Oğlum paramparça ettiler lan. Oğlum bacağım her yerim bir dağıldı ya. Allah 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 Allah, vururum oğlum, hepinizi öldürürüm. Aha vuruyorum valla. Hop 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 hop. Şuradan katana matana şey var. Arkadaşlar katana aa bak gitmiş katana shop'tan katana alıyorlar. Bak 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 bak. Benim yok mu katanam? Vay vay katana. Ben alamıyorum ya. Katana. Lan buralar niye doldurmamışsın? Lan buralar niye dolmamış? Allah biri beni vuruyor valla. Close. Heh. Bari katana alırken vurmayın arkadaşlar ya. Aha şurada da bir şeyler var lan. Big package falan. Oo vallahi indirdim birine. Vallahi birini indirdim. Hop gel bakayım sen de buraya. Seni de indireceğim. Sen de gel buraya. Yok lan kendime vuruyorum. Yanlış oldu arkadaşlar. Allah Allah. Sen gel bakayım buraya. Nereye zıplıyorsun? Gel bakayım. La Allah başıma bu bela oldu ya. Git onu vur. Heh. Hop hop. Allah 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 Allah. Gel lan buraya gel. Aha yine öldük lan. Yine paramparça olduk arkadaşlar ya. Yine paramparça olduk. Ben kaçacağım buradan. Şurası coming soon'muş arkadaşlar. Şurada da karşıda yukarıda bir tane adam duruyor orada. Ellerine sağlık arkadaşım. Ay gelme lan lan oğlum gelme. Abi ben vur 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 vur. Beni değil onu vur. <laughs> Evet arkadaşlar buradan da şuraya bir hemen ışınlanalım. Hehehe. Beni bulamazsınız ki. Kurtuldum hepinizden. Ben katanamı alırım burada. Kendi çalışmalarımı yaparım. Evet. Kimse beni vuramaz. Kimse beni bulamaz. Valla mamaya geldik ya. Hey ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Kaçtım sizden değil mi? Hop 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 hop. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol. Hop tekrar geldik. Tekrar portallandık evet. Evet arkadaşlar herkes birbirini kesiyor. Birbirini öldürüyor. <laughs> Dayının karakteri alın. Benim karakteri nasıl alıyorsunuz ha? Alamıyorsunuz ki. Hop hop hop. Vallahi vururum. Hepinizi indiririm o. Hepinizi indiririm bak. Oğlum ben kılıcı sallamadan adam iki kere sallıyor lan. Oo lan çok güzel hareketti ama olmadı. Olmadı evet. Herkes burada stres atıyor birbirine. Hop hop. Aha, vallahi paramparça ettim adamı. İkiye ayırdım lan. Gel bakayım sen gel bakayım buraya. Hop hop hop. Nasıl kesiyorum adam? Hop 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 hop. Seni ikiye böleceğim. Dur gel buraya gel buraya gel. Aha gel yeğenim. Lan oğlum bu kim lan? Lan benim aynımdan oldu lan. Bir sakin olun. Siz ne yapıyorsunuz burada? He? Siz dağıtırım oğlum burayı. Aha beni de indirdiler yine ya. Vallahi beni indirdiler ya.
Evet arkadaşlar, oyunun adını şeye koyarım, <laughs> aşağıya koyarım oyunun adını. Eğer oynamak isterseniz gelebiliriz. Upgrade shop falan filan. Daha oyun beta yani hani daha oyun tam olarak çıkmadı. Ben de böyle bir video çekmek istedim. En azından hep beraber server bayağı bir kalabalık yani. Bayağı kişi varız ya. En azından hep beraber oynayalım diye bir şey oldu. Güzel oldu. Etkinlik oldu. Hadi hani <laughs> güzel oyunmuşsun diyor. He. He, hop hop. Gel lan buraya. Hop. Lan oğlum ben niye alamadım onlardan ya? Ben niye onlardan alamıyorum? Aa, ben bu karakterden alacağım. Aha. Bir dakika, nereden çıkacağım? Heh. Kendi karakterimi satın aldım. <laughs> Gel bakayım buraya. Hop hop hop. Parçalarım lan sizi. Hop hop hop. Siz kimsiniz daha yakına çekiyorsunuz, çekilin. Yine paramparça olduk. Lan oğlum parçalarımız birbirine karıştı lan. Hangisi benim elim, hangisi benim kolum? Gel bakayım buraya. Hop hop hop. Hop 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 hop. Gel buraya. Gel gel hop. Ağzını burnunu kırdım. Sen ne yapıyorsun? Bu da gelmiş bununla çalışıyor. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Gel buraya. O kılıçtan bana da vermen mi ya? Lan oğlum ne kadar... Lan oğlum bunlar nereden alıyor lan bu kılıçları? Bak hele biz bu kılıcı nereden bulacağız? Benim kaç param oldu? Lan daha benim 200 param mı var? Benim 200 param var daha. Herkes kılıcın içinden geçti. Biz daha hop hop daha hiçbir şey yapamadık arkadaşlar ya. Vallahi. Aha vallahi burada katliam çıktı. Oo çok kötü kavga çıktı burada. Polis çağırın polis. Oo kan gölü oldu. Kan revan oldu lan bura. Allah. Ben de gittim tabi. Arada kaynadık ya lan. Vallahi arada kaynadık lan. Sen ne yapıyorsun suyun üstünden? He? Gel bakayım. Hop hop hop. Hayatı ne yapıyorsun oğlum? Kimsenin arasına girme. Abi vurun. Parçalayın birbirinizi. Ben buradan izliyorum sizi. Aha. Vallahi kondum. Çok güzel yere kondun Hayati. Vallahi hop. <laughs> Lan niye indirdiniz lan beni aşağı? <laughs> Gel lan buraya. Aha, vallahi yine felaket bir kavga çıktı. Yine ben arada güme giden kişi oldum arkadaşlar. Yani ben anlamıyorum, benim kılıçlarım bu kadar mı kötü? Oyunu yapan arkadaş niye bana özel kılıç vermedin? Hop hop paramparça. Vallahi burası çok kötü karıştı. Dayı yargı mı oldu? <laughs> Abone olun diyor. Yargı dağıtıyorum evet. Allah, yargı dağıtamıyorum. Yargıyı bana dağıtıyorlar. Paramparça olduk lan. Şuraya bak hele, insan yığını oldu ya. Allah Allah. Bir dakika ya. Bir dakika ya. Bir dakika ya, benim masum kayboldu ya. Bir dakika hop. Ben kaçmaya karar verdim. Erkekliğin %9'u, %19'u, %99'u kaçmaktır. Çekilin bakayım. Hop. Hop hop. İşte bu. Hop hop.
Hadi. Gel bakayım. Yiyorsa burada savaş benimle. Gel buraya. Hop. Evet, bu arkadaşın oyunu. Şaban Pro Baba. Baba indireceğim seni, hiç kusura bakma. Oğlum sen niye ölmüyorsun lan? Oğlum ölüm, adam kendini ölümsüz yapmış ya lan. Adam kendini ölümsüz yapmış arkadaş ya. Lan ben bu tuşa nereden bastım ya? Pardon ya. Lan paramparça oldu oyun lan. Bir dakika. Oyunu bozdum. Kendimi bozdum. Oyunun heyecanıyla var ya her taraf paramparça. Lan yine beni de öldürdüler ya. Vallahi yine beni para... Lan oğlum hiç, hiç, hiç nefes aldırmıyorlar ya. Hiç nefes aldırmıyorlar. Hop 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 hop. Evet. Şuradan hemen kaçalım, şuradan yukarıya kaçalım. Hop. Heh. Hadi gelin burada. Hey. Burada savaşalım. Leon çekil. Aferin sana. Dayaklı çekilmez. Aferin sana. Hop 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 hop. Oğlum ben kimseyi öldüremiyorum lan. Benim kılıç değil ki. Vurmuyorum hadi. 1, 2, 3. Ana adamın elinde kılıcı. Lan 3. Aha vallahi yanlışlıkla yandakini indirdik lan. Adam paramparça oldu ya lan. Oo Leon, Leon gel buraya. Hop hop hop. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz lütfen abone de olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Onu demek ya. Oğlum kafam karıştı. Allah yine geberdik ya. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.